Herkese selam dostlar, ben VnexTR 2000'den Can. Bu videoda sizlere yeni geçmiş olduğumuz temayı tanıtacağım. Çok kısa ve çok hızlı olacağız. Lütfen bu videoyu sonuna kadar izleyin. Temel şeylerinden bahsedeceğim. Gelin şimdi hep beraber videoya geçelim.
Isn't it lovely? All alone, heart made of glass, my mind of stone. Tear me to pieces.
Evet dostlar, ilk olarak temadan bahsedeyim. Temamızın yapımı yaklaşık 5 ay gibi bir süreçte bulundu. Temamız 2 gün öncesi itibariyle bitti ve üyelerimize açıldı. Temamız şu anda dünyanın en güzel MyBB teması olduğuna eminiz. Siz de zaten gördüğünüzde en gelişmiş tema olduğunu anlayacaksınız. İlk olarak temamızın giriş sayfası burası. Girdiğinizde hesabınıza giriş yaptıysanız eğer hoş geldin Can, yeni temamıza hoş geldin, hemen bizi keşfetmeye başla diye bir yazıyla başlıyor. Burada profilim, burada hesap yükseltme olarak linklerimiz var. Sağ alt köşede kimler çevrimiçi butonu var. Buradan tıklayıp aynı sanki Facebook'muş gibi çevrimiçi kişileri açabiliyorsunuz. Aynı zamanda sağ kısımdan mesaj yollayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi aşağı iniyorsunuz. Tekrar buradaki kimler çevrimiçiye tıklayıp kapatabilirsiniz. Sağ üst köşede hesabımızın erişim yerleri var. Daha doğrusu profil sayfası, üye paneli, işte diğer admin panelleri, son mesajlar, bugünkü mesajlar, gece modu ve çıkış yap gibi butonlarımız mevcut. Buradaki gece moduna tıkladığınızda gece modu yani karanlık moduna geçeceksiniz. Fakat gece modu daha kolay bulabilin diye şuraya da ekledik. Buradan da geceye tıklayıp bu şekilde karanlık moda geçebilirsiniz. Buradan da bildirim geldi. Görmüş olduğunuz gibi tema modu aktif diye. Aynı zamanda buradan tekrar gündüze tıklayıp gündüz moduna geçebilirsiniz. Sağ alttaki bildirimi de şuraya tıklayarak kapatabilirsiniz arkadaşlar. Yukarıda arama kısmı var. Arama kısmına tıkladığınızda bu şekilde bir yer gelecek. Buradan VnexTR'de arayın diyerek istediğiniz aramayı yapabilirsiniz arkadaşlar. Yukarıdan mağazaya, buradan talep oluştur yani ticket bölümüne gidebilirsiniz. Destek talepleri için tıkladığınızda sizi destek talebi oluşturabileceğiniz bir yere atacak. Oradan da sorununuz neyse bize bildirmeniz için hızlı bir şekilde bilgileri doldurabilirsiniz. Diğerden üye listesi ve yetkili listesine gidebilirsiniz. Buradan da hakkımıza gidebilirsiniz. Buradaki arşiv kısmına tıklayarak saniyeler içerisinde binlerce konuların arasında çok hızlı bir şekilde aradığınız konu başlığını girerek konuyu bulabilirsiniz. En sol üst kısımdan large menüye gidebilirsiniz. V logosuna tıklayın. Görmüş olduğunuz gibi large menümüz açıldı. Şimdi size temanın en sevdiğim bölümünü göstereceğim. Aşağı kısımları zaten genel her temayla aynı yerler. Tabii ki de daha gelişmiş. Fakat bildiğiniz şeyler, bunlara siz de bakabilirsiniz. Ben size önemli yerlerini göstereceğim. Sağ üst kısımdan ya da işte buradan profil sayfasına tıklayın. Profilinize gidin. Arkadaşlar profilinize gittiğinizde görmüş olduğunuz gibi bir kapak resim var. Normalde bu hiçbir forumda yok. Daha doğrusu sayılı forumda var. Buraya kapak fotoğrafı eklemenizi göstereceğim size. Aynı zamanda profil resmi eklemeyi zaten biliyorsunuzdur. Haricinde yeni gelen şeylerden birisi de künye. Görmüş olduğunuz gibi künye ekleyebilirsiniz profilinize gözükecek şekilde. Buradan düzenle diyerek düzenleyebilirsiniz. Haricinde biraz daha aşağı indiğimizde son ziyaretçiler mevcut. Yanında da toplam kaç kişinin girdiği profilinize yazıyor. Birazcık daha aşağı indiğimizde arkadaşlar buradan da toplam arkadaşınızın rakamını görebilirsiniz. Birazcık aşağı indiğimizde de forum imzanız gözükür. Profilde bu şekilde. Hemen size kapak resmi nasıl ekleyeceksiniz onu göstereceğim. Sağ üstten ayarlara mouse'u götürün. Buradan profil düzenle deyin. Profili düzenle dediğinizde arkadaşlar profil bilgileriniz burada mevcut. Burada benim bazı özel bilgilerim de yazacak. Onları sansürlemek zorundayım. Burada künyenizi ekleyebilirsiniz.
Profilinizde az önce gösterdiğim yere. Haricinde arka plan resmi için görmüş olduğunuz gibi buraya resim linki koyacaksınız. Fakat koyacağınız link hızlı resimden koymanızı tavsiye ediyoruz ve kesinlikle hızlı resimde yüklerken resmin linkini koyun buraya. Yani resmin ön izleme linki var, bir de resmin kendi linki var. Hemen ben size çok kısa göstereyim. Buradan hızlı resme girdik. Resmimizi seçelim. Resmimizi seçtik. Yükle butonuna basalım. Az önce bahsettiğim olay şu. Yükledikten sonra resmi size verecek resim sayfasına girin. Bu resim linki değildir arkadaşlar. Siz buradaki resim linkini, yani buna bir kere tıklayın resime. Görmüş olduğunuz gibi resim linkini attı bizi. Bunu da kopyalayıp az önce bahsettiğimiz yere, yani profil arka plan resim yerine yapıştırın. İşlem bu kadar basit. Birazcık aşağı indiğimizde buradan da mesleğinizi vesaire konumunuzu falan doldurabilirsiniz arkadaşlar. Bu özelliğimiz de bu şekilde. Sağ üst kısımda aramanın yanında arkadaşlık istekleri butonu var. Buradan tıklayıp arkadaşlık isteklerinizi görebilirsiniz. Aynı bu şekilde mesajlarınızı da bildirimlerinizi de görebilirsiniz. Ben özel şeylerim var diye açmıyorum şu an. Hatta açayım, sansürlerim. Mesajlarımıza tıkladık. Görmüş olduğunuz gibi bu panel bu şekilde. Bildirimlerinizi de göstereyim ben size hemen. Bu panelde bu şekilde. Tüm ayarlar sekmesi için buradaki ayarlar simgesine mouse'unuzu götürüp tüm ayarlarınıza erişebilirsiniz. Yeni temanın şerefine mükemmel bir çekiliş yaptık. İçerisinde 6000 liralık güzel özellikleri olan laptop'tan tutun mouse'a, kulaklığa, klavyeye kadar tüm ödüller mevcut. Çekiliş linki açıklama kısmında mevcut. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler, iyi forumlar dilerim.